İşletme Mühendisliği Kulübü'ndeki öğrenci arkadaşlarımız Yönetim Bilimleri Kongresi'nin açılışı ve kulübün kuruluşunun 20. yılına özel çok güzel bir program hazırladılar. İşletme Mühendisliği Mezunlar Derneği olarak biz de bu programda öğrenci arkadaşlarımızın yanında yer alacağız. 13 Mart gecesi Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda gerçekleşecek olan bu özel günde siz mezunlarımızı da aramızda görmek istiyoruz. Görüşmek üzere.
Bu sene 13. Yönetim Bilimleri Kongresi bizim için bir fırsattır. Özellikle 13 Mart Salı günü Cemal Reşit Rey Salonu'nda yapılacak olan açılış gecesine hepinizi ben davet etmek istiyorum. Hepinizle orada görüşmek istiyorum. Lütfen gelin ve ilgisiz kalmayın diyorum.
Bölümümüzün 35. yılında tüm işletme mühendisi ailesi hep bir arada olalım.
Merhaba, bu sene YBK'nın açılış gecesinde ben de varım. Kulübümüzün 20. yılı için Cemal Reşit Rey'de buluşalım.
Yeni jenerasyon işletme mühendisleri bizim için Yönetim Bilimleri Kongresi'ne bir açılış gecesi organize etmişler. Orada buluşmak üzere.
13 Mart'ta eski ve yeni mezunlarla birlikte ve şu andaki fakültede okuyan arkadaşları desteklemek üzere ben de Cemal Reşit Rey'de olacağım.
Arkadaşlar 13 Mart'ta sizleri bekliyoruz. Lütfen gelin.
Bölümümüzün 35. yılının kutlanacağı YBK açılış gecesinde ben de varım. Hepinizi bekliyoruz.
Bu sene YBK'da hep birlikte görüşmek üzere.
Bu güzel gecede hep birlikte olmak dileğiyle özellikle 1985 mezunları, kendi dönemin mezunlarını bu güzel gecede görmek isterim.
Yönetim Bilimleri Kongresi'nin açılış gecesinde görüşmek üzere.
YBK açılış gecesinde ben de varım. 13 Mart'ta bütün mezunlarımızı YBK açılış gecesine bekliyoruz.
Kulübümüz kurumsallaşsın, bir odamız olsun diye uğraştığımız günlerden 20 yaşına gelmiş İşletme Mühendisliği Kulübü. Biz de 35'imize geldik. Çok da güzel bir toplantı organize edilmiş. Orada görüşelim arkadaşlar.
13 Mart Salı akşamı ben de oradayım.
13. Yönetim Bilimleri Kongresi'nin açılış gecesinde ben de varım.
Ben de varım.
Gençler yine çok güzel bir organizasyon yapıp 13 Mart 2012 Salı akşamı bizleri bir araya getirmeyi hedeflemişler. O gece sizlerle yepyeni işletme mühendisleriyle buluşup bir araya gelebilmek dileğiyle. Görüşmek üzere.